Bu şeytan oyunları nereden geldi? Allahu alem. Dünyada insanlarla kadınları şeytanın oyuncağı olarak kullanmak üzere bir cereyan var. Bir sistem çalışıyor. Bunun merkezi Paris midir, Londra mıdır, New York mudur onu bilmeyiz. Ama zehir ve mikrop oralardan dünyaya yayılıyor. Müslümanlar agah olması lazım. Uyanık olması lazım. Bizim rehberimiz peygamberler. Bizim önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onların adetlerinde bu erkek kadın karışıklığı yok. Dans mas böyle şeyler yok. Bunlar İslam dışı şeydir. Türklerin de adetlerine aykırı, Arapların da. Son yüz sene içerisinde girmiş olan batıl adetler. Bizi ne bağlar? Bizi Allah, kâle Resulullah. Allah Teala şöyle buyurdu. Resulullah böyle buyurdu aleyhissalatu vesselam. Müslümanlar ölçülerini düzeltmeli. Bunun için Ramazan'ı beklemeye gerek yok. Üç ayları beklemeye gerek yok. Filanca mevlid kandilini, filanca mübarek geceyi beklemeye gerek yok. An bu an, dem bu dem, saat bu saat demiş Rabbani alimler. Biraz sonra ne olacağımızı kimse bilmez. Hiç kimse bilmez. Ne hacı ne hoca. Diğerleri de bilmez. Atıyorlar. Şöyle böyle milleti korkutmak için bir takım oyunlar da dönüyor. Bunu da millet farkında ama ne yapalım? Herkes bir gulgule içerisinde, bir karışıklık içerisinde. Herkes kendisini daha iyi bilir. Ama ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Herkesi, kainatı, insanları, cinleri yaratan Allah Teala ise en iyisini o bilir. Ela ya'lemu men halak. O bilmez mi? Bilir. Allah Teala'yı zaman zaman burada ifade etmeye çalışıyoruz. İyi bilmek ve tanımak mecburiyetindeyiz. Allah Teala'yı, Rabbimizi iyi bilmek, tanımak mecburiyetindeyiz.